Herkese merhabalar sevgili velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Öncelikle dersimize hoş geldiniz diyoruz. Bugün Türkçe dersimizdeyiz. Metne uygun başlık belirleme. Burada metin yazma, metni okuma, her şeyden önce okuduğunu anlama konuları bizim için önemli başlıklar olacak. Yine sevgili öğretmenimiz çok güzel anlatımıyla size bu konuyu anlatmış olacak ama bizler öncesinde, daha doğrusu konu öncesinde küçük hatırlatmalar yaparak konuyu zenginleştirmeye çalışıyoruz bu etapta. Metne uygun başlık belirlerken her şeyden önce güzel, düzenli bir kitap okuyor muyuz sevgili öğrencilerimiz? Bu bizim için çok önemli. Anladığımız kitabı anlatıyor muyuz? 2, 3, sesli okuma yapıyor muyuz? Yani mutlaka sesli okuma yapmadan ne yapmayız aslında? Okuduğumuzu tam anlamıyla anlayamayız. Tabii ki de ileriki yaş gruplarında bunları içselleştireceğiz. İçsel yani sessiz okuma yapacağız. Ama şu an daha ikinci sınıfız, daha çok erken. Evde özellikle kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde sesli okuma yaparak anladıklarımızı çevremize ya da kendi kendimize de anlatabiliriz. Bu sayede uygun bir şekilde metni tam anlamış olabiliriz. Bu tabii ki de sadece bir örnek diye hemen bir parantez açalım. Uygun başlık belirlerken de sevgili öğretmenimiz anlatıyor ama o konuyla alakalı, o görselle alakalı olmasına da dikkat çekmekte fayda var diyoruz. Bunları anlattıktan sonra aslında ne yapabilirsiniz? Konuyu pekiştirmek amacıyla da hemen Tak-Tik'li Soru Bankası ve Zoru Bankası'ndan konuyu pekiştirebilirsiniz. Özellikle Tak-Tik'te arkada güzel böyle stickerlarınız var. Onları böyle çıkartarak çözdüğünüz konularda yapıştırarak ne kadar neyi nerede öğrendiğinizi güzel görsel bir şekilde kendinize gösterebilirsiniz. Yine burada ne yapıyorsunuz aslında? Açıklamalar kısmına gidiyorsunuz ve ödevinizi buradan ulaşıp tam anlamıyla yapmış oluyorsunuz diyoruz. O zaman biz size öğretmenimize aktaralım. Çıkışta görüşmek üzere. Sakın çıkışta tekrar gelmeyi unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, başlık aynı isim gibi. Burada ben neyim? Öğretmenim. Benim bir adım var. Bu ne? Tahta. Bunları cisimleri ya da varlıkları isimlendirmek için, yani ne olduklarını bize anlatmak için bir isim koymuşlar değil mi? Başlıklar da aynı bu şekilde metinlerin isimleridir diyebiliriz. Her varlığın bir ismi olduğu gibi, evet tanımımızda da yazmışız. Her yazının da bir ismi vardır. Biz bu isimlere başlık diyoruz arkadaşlar. Metnin başlığı yazının içeriği ile alakalı olmalıdır. Yani burada ben öğretmen şöyle güzeldir, öğretmen böyle akıllıdır, öğretmen böyle çocuklarına sevgi dolu yaklaşır falan derken başlığına ben gidip de kamyon yapamam değil mi? Ne alaka dersiniz? Bu yüzden ne yapıyoruz? Başlığımızı kamyon değil, öğretmen ya da öğretmen nasıl olmalı gibi içerikle uygun başlıklar seçiyoruz. Yani içerikle alakalı ne yapıyoruz? İpuçları barındırıyoruz. Hemen bir hazırlık yapalım başlık bulmadan. Şöyle güzelce resimlerimiz var. Bu resimlerimizin isimlerini yazalım. En sondan başlayalım. Bu arkadaşımız nedir? Bu arkadaşımızın adı ya da ismi nedir? Kalemdir değil mi? Hemen şöyle güzelce kalem yazalım. Geldik buraya. Bu lezzetli mi lezzetli meyvemiz muzdur. Benim en sevdiğim meyvedir aynı zamanda. Ve Maymun, evet arkadaşlar, maymun yazıyoruz ve hemen geçiyoruz. Sandalye değil mi? Bakın buradaki varlıkların hepsinin neyi var arkadaşlar? Birer adı var. Hemen bakıyoruz burada tatlış mı tatlış, minnoş mu minnoş neyimiz var? Bir kuşumuz var ve mutfaklarımızın olmazsa olmazı bardağımız var. Nasıl ki her varlığın bir adı varsa bizler de yazdığımız metinlere bir ad koyacağız. Yani başlık koyacağız. Peki bu başlığı biz nasıl belirleyeceğiz? Hemen bakalım. Başlık metine ve içeriğe uygun olmalıdır. Yani az önce anlattığım gibi öğretmenden bahseden bir yazıya siz gidip kamyon diye başlık koyamazsınız değil mi? Mutlaka içerikle alakası olması gerekir. Anlatılan konuyla ilgili olmalıdır dediğimiz gibi içerikle. Metni özetlemelidir. Yani öğretmen. Şimdi bir yerde başlık gördüğünüz öğretmen. Daha metni okumadan şey diyebilirsiniz. Aa evet, öğretmenle alakalı bilgiler paylaşıyor. Acaba öğretmenin sevgisinden mi bahsedecek? Acaba öğretmenin nasıl konu anlattığından mı bahsedecek ya da nasıl öğretmen olduğundan bahsedecek? Evet, içerikle alakalı özet bilgileri de aslında bizim zihnimizde canlandırıyor ve aynı zamanda ne yapıyor arkadaşlar? Merak uyandırıyor. Acaba hangi konudan bahsedecek diyerek bizi meraklandırıyor. 3-4 sözcüğü geçmemelidir. Yani burada öğretmen diyebiliriz ya da öğretmen nasıl olmalıdır diyebiliriz değil mi? Ama işte gönlümüzün tacı, işte süper öğretmenlerde uzun uzun başlık koyarsak zaten ben başlığı okurken sıkılırım. Aynı şekilde siz de başlığı okurken sıkılırsınız. Hani metnin başlığı bu kadar uzunken metin ne kadar kısa olabilir ki diye düşünebilirsiniz. O yüzden 3-4 sözcüğü de geçmeyecek diyoruz ve okuyucuyu mutlaka okumak için teşvik etmelidir. Bunun da neyle bağlantısı var? Merak uyandırmasıyla bağlantısı var diyoruz ve hızlıca nereye gidiyoruz? Evet, oklarımız buraya kaçmış. Baş soruyla ilk sorumuzu ne yapıyoruz arkadaşlar? Çözüyoruz. Yukarıdaki metne uygun olarak hangi başlık yazılabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. Başlığı boş bırakmış. Metnimizi güzelce ve anlayarak okuyoruz. Genç adam iyi bir terziymiş. Bir dikiş makinesi ve küçücük bir dükkanı varmış. Sabahlara kadar uğraşıp didinir ama pek az para kazanırmış. Çok soğuk bir kış gecesi dükkanını kapatırken elektrik sobasını açık unutmuş. Evet arkadaşlar, acaba başlık ne olabilir? Ormanda piknik diyebilir miyiz? Yani burada terzi, dükkan, işte giderken sobasını açık unutmasından bahsediyor. Piknikle alakası yok, ormanla hiç alakası yok diyoruz. Peki oyun olabilir mi? Oyun da olamaz çünkü neden? Bir oyun oynamıyor buradaki insanlar. Ama ne yaparız? Terzici ya da terzi diyerek biz başlığımızı koyabiliriz. Neden? Terziden bahsediyor. Direkt içerikle uygun diyerek hemen bir sonraki yeşil sorumuza geçebiliriz. Biz belirleyeceğiz bu sefer, şıklarımız yok. Ormanları kim sevmez ki? Ormanlar yemyeşil görüntüleriyle bizi dinlendirir. Ağaçların kokusu bizi mutlu eder. Sıcaktan yorulduğumuzda hep bir ağacın altında serinleriz.
Ormanları korumalıyız. Elimizden geldiğince ağaç dikmeye gayret etmeliyiz. Ormanlar bir ülkenin geleceğidir. Çünkü ormanlar bir ülkenin akciğerleridir. Kirlenen havayı onlar temizler. Toprağı koruyarak erozyonu önler. Ayrıca orman olan yere yağmur daha çok yağar. Ormanları hepimiz sevmeli, orman sevgisini de yaymalıyız. Evet arkadaşlar, ne olabilir başlığımız? Hemen birkaç tane düşünelim. Hızlıca cevap vermemize gerek yok. Düşünme fırsatımız olmalı mutlaka. Siz de şu anda bizi durdurup metni bir daha okuyup, şöyle durayım ben hatta, metni bir daha okuyup acaba başlık ne olabilir diye düşünebilirsiniz. Hemen ben aklıma gelenleri söyleyeceğim. Ormanlar olabilir. Başka ne olabilir? Orman sevgisi olabilir. Evet, başka ne olabilir arkadaşlar? Ormanları korumalıyız olabilir. Akciğerlerimiz olabilir. Evet, akciğerlerimiz dediğimizde bakın arkadaşlar burada ne diyordu? Bir ülkenin akciğerleridir. Merak uyandırıcı demiştik, hatırlıyor musunuz? Akciğerler normal gerçekten organımız olan akciğerlerden bahsedecek gibi düşünerek metni okumaya başlayabilirsiniz ama bir anda hoppa karşımıza ormanlardan bahsettiği de ortaya çıkabilir diyoruz ve hemen diğer oyun sever sorumuzla devam ediyoruz. Oyun oynamayı herkes sever. Arkadaşlarıyla vakit geçirmek, gezmek, dolaşmak herkesi mutlu eder. Fakat bazı öğrenciler hiç plan yapamazlar. Okuldan geldiklerinde hemen oyun oynamaya giderler. Geç saatte eve gelirler ve yemek yerler. Sonra yorgunluktan uyuyakalırlar. Bu öğrenciler başarılı olamazlar. Fakat bazı öğrenciler eve gelince dinlenirler, ödevlerini yaparlar ve sonra oyun oynarlar. Bu öğrenciler hep başarılı olurlar. Arkadaşlar sizleri anlıyoruz. Öncelikle metinle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bizler de hop diye öğretmen olmadık. Sizin birinci sınıfı okuduk, ikinci sınıfı okuduk. Sizin oturduğunuz sıralara oturduk. Evet arkadaşlar, ama bizler oturup sadece oyun oynamadık. Derslerimize çalıştık, güzelce tekrarlarımızı yaptık ve bir yerlere geldik değil mi? Sizlerin de hedefleri olmalı ve o hedeflere uygun planlar yapmalısınız diyoruz ve hemen metnimize geri dönüyoruz. Ne diyebiliriz burada? Oyun sevgisi diyebiliriz. Evet, oyun sevgisi herkeste var ama bu sefer en sondaki başarıyla alakalı olmaz. Burada önemli olan, vurgulanan nokta ne arkadaşlar? Planlı olmak değil mi? Planlı yazamadım şöyle. Planlı olmak diyebiliriz ya da vakitlice oyun oynamak diyebiliriz. Böyle farklı farklı alternatifler de sunabiliriz diyoruz ve hemen süper soruya geçtik. Yukarıdaki metine uygun başlık hangisidir demiş. Hemen metnimizi okuyalım. Sabah kalkınca ilk işim ellerimi ve yüzümü yıkamaktır. Sonra dişlerimi fırçalarım. Okulda beslenmeden önce ve sonra Ellerimi yıkamaya özen gösteririm. Öğretmenimiz her zaman bize sınıfta kendi kağıt havlumuzu ve sıvı sabunumuzu kullanmamızı bize söyler. Tuvalete girmeden ve çıkarken ellerimi sabunla yıkarım. Sifonu çekmeyi ihmal etmem. Okuldan gelince ilk işim ellerimi ve yüzümü yıkamaktır. Yemeklerden önce elleri yıkamak en önemli temizlik kuralıdır. Temiz olunca kendimi mutlu hissederim demiş. Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Ev kuralları, okul kuralları ve temizlik kuralları zaten direkt baktığımızda diğer şıklarla alakalı yorum bile yapmaya gerek kalmadan ne yapıyoruz? Temizlik kurallarının başlık olduğunu hızlıca söyleyebiliyoruz. Mikro soruyla devam ediyorum. Ne demiş? Aşağıdakilerin hangisi yukarıdaki metne uygun bir başlık olamaz demiş. Bu sefer hangisinin olamayacağını bulacağız. Haydi bakalım. Pazartesi günü sınıfa girince öğretmenimiz salı günü sınıf başkanlığı seçimi yapılacağını söyledi. Aday olmak isteyenlerin birer konuşma hazırlamasını istedi. Adaylar kendilerinin tanıtıcı konuşmalarını yaptılar. Salı günü öğretmenimiz bize sandık getirdi. Sırayla hepimiz adaylardan istediğimize oy verdik. Oy sayımı yapıldı ve en çok oyu alan arkadaşımız sınıf başkanı oldu. Konuşmasında verdiği sözleri tutacağını söyledi. Öğretmenimiz yaptıklarımızın bizim seçme ve seçilme hakkımız olduğunu söyledi. Haydi bakalım arkadaşlar, hangisi olamaz diyor. Başkanlık seçimi olabilir mi? Tabii ki olabilir. Başkanlık seçiminin nasıl ilerlediğinden bahsetmiş. Seçme ve seçilme hakkı olabilir mi? Evet, bu metnin tamamı aslında seçme ve seçilme hakkından bahsediyor ve öğretmenleri de ne diyor? Bu yaptıklarımızın hepsi aslında bizim seçme ve seçilme hakkımız diyor ama arkadaş sevgisi değil. Buradan yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu tarz arkadaşlar başkanlık seçimlerinde kendi arkadaşımız diye ona oy atmamalıyız. Ne yapmamız gerekiyor? Gerçekten bu görevi düzgün bir şekilde yerine getirebilecek kişilere oy vermeliyiz diyoruz ve ne yapıyoruz? Tekrar eden soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi metne uygun başlık belirlerken dikkat etmemiz gerekenlerden biri değildir? Süper bir soru arkadaşlar. Hemen şıkları okuyoruz. Anlatılan konuyla ilgili olmalıdır. Evet, anlatılan konuyla ilgili olmalı. Başlık ne demiştik? Öğretmen kamyon. Buradan aklınıza gelsin. Arkadaşlarımızın sevmesidir. Arkadaşlarımızın sevmesi gerçekten metnin içeriğiyle bir alakası var mı bilemedim. Merak uyandırıcı olmalıdır. Evet, merak uyandırıcı olmalıdır. O metni bizi okumaya teşvik etmelidir ama maalesef arkadaşlarımızın sevmesine çok da ihtiyacımız yok diyoruz. Ve ne öğrendik arkadaşlar biz bugün? Metne uygun başlığın nasıl olması gerektiğini ve başlığın nasıl seçilmesi gerektiğini öğrendik diyoruz. Ödevlerimizi yapmayı ne yapıyoruz? Unutmuyoruz ve hızlıca nereye gidiyoruz? Ödüllü sorumuza gidiyoruz. Sizler cevaplarınızı yazarken bizler size Çok sevdiğimizi, öptüğümüzü söylemeyi unutmuyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Herkese merhabalar tekrardan sevgili velilerimiz ve öğrencilerimiz. Ne yaptık aslında metne uygun başlık belirleme konusuyla tam güzel bir şekilde, doğru bir şekilde konumuzu anladık. Güzel öğretmenimizden dinledik ve ne yaptık? Konuyu güzel bir şekilde pekiştirdik. Ödevleri başta yapmıştık ama bir de şampiyonlara yakışır biliyorsunuz, çıkmadan önce güzel bir seti size göstermek istiyoruz. Bunu da en yakın kırtasiyeden gidip kendinizi alıp ulaşabilirsiniz diyoruz. Güzel bir paket, şöyle içeriği harika. İçerisinde yine özellikle Türkçe'de okuduğunu anlama metinleri var. Bu gerçekten şu anki sistemimizde bizim için çok önemli bir kitap. Özellikle metne güzel bir başlık belirleyebilmek için metni doğru okumak önemli ve okuduğunu anlama becerilerini geliştirmek için de bu incecik ama bizim için çok ama çok kıymetli kitaba ulaşmanızda fayda var diyoruz. Bunu da gösterdikten sonra ne yapıyoruz? Sizleri artık biraz dinlenmeye ve bu konuları tekrar etmeye gönderiyoruz. Kendinize çok iyi bakın sevgili velilerimiz ve öğrencilerimiz. Diğer konularda, diğer derslerde, diğer içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.